Hazreti İsa, mucizeler, kayıp yıllar ve çarmıhın sırrı. Hazreti İsa'nın yaşamını, mucizelerini, kayıp yıllarını ve ölümüyle ilgili en büyük sırlarını derinlemesine inceliyoruz. Tarihin en büyük sırrı, Hazreti İsa gerçekten yaşadı mı? Tarih genellikle kazananlar tarafından yazılır. Peki Hazreti İsa hakkındaki bilgiler gerçekten tarihin mi yoksa inançların mı eseridir? Tarihsel kanıtlar. Tarihi kayıtlar Hazreti İsa'nın yaşadığını doğrudan kanıtlamıyor. Ancak dolaylı kaynaklar var. Milattan sonra doksan üç doksan dört Yahudi tarihçi bir kitabında Hazreti İsa'dan bahseder. Milattan sonra yüz on altı Roma tarihçisi İsa'nın çarmıha gerildiğini ve Hristiyanlığın Roma'da yayılmaya başladığını yazar. Yonger, milattan sonra yüz yüz yirmi erken Hristiyan hareketlerinden bahseder. İncil ve apokrif metinler. İncil, Hazreti İsa'nın doğumunu, öğretilerini ve ölümünü anlatır. Ancak İncil'in dört farklı versiyonu vardır ve her biri farklı detaylar içerir. Apokrif metinler ise İncil'e alınmayan Hazreti İsa ile ilgili farklı hikayeler içeren yazılardır. Peki bu kaynaklar gerçeği ne kadar yansıtıyor? Bir peygamberin doğuşu, bakire doğum ve yıldızın sırrı. Bir yıldız, uzaklardan gelen bilginler, kehanetler, Hazreti İsa'nın doğumunu bir mucize mi yoksa eski efsanelerin devamı mı? Meryem ve Cebrail'in Meryem'e gözükmesi. İslam'a göre Meryem'e melek Cebrail müjde verir ve Hazreti İsa mucizevi bir şekilde doğar. Hristiyanlığa göre de bu doğum ilahi bir olaydır. Betlehem yıldızı astronomik bir olay mı? Hazreti İsa'nın doğumunda bir yıldızın ortaya çıktığı söylenir. Bilim insanları bu yıldızın Venüs ve Jüpiter kavuşumu olabileceğini düşünüyor. Peki gerçekten olağanüstü bir olay mı yaşandı yoksa tarih yanlış mı yazıldı? Kayıp yıllar on sekiz yıl boyunca Hazreti İsa neredeydi? Hazreti İsa'nın çocukluğu ve gençliği hakkında neredeyse hiçbir kayıt yok. on iki yaşından otuz yaşına kadar olan bu dönem tarihin en büyük gizemlerinden biri. Teoriler ve iddialar. Hindistan ve Tibet'e mi gitti? on dokuzuncu yüzyılda Nikolos bir Budist tapınağında Hazreti İsa'nın gençken Hindistan'a gittiğini anlatan eski bir metin bulduğunu iddia etti. Bu metinlerde Hazreti İsa'dan Issa olarak bahsediliyordu. Esseni Tarikatı ve Ölüdeniz Parşömenleri. Hazreti İsa'nın çöl keşişleri olan Esseni Tarikatı'nda eğitim aldığı öne sürülüyor. Bu tarikatta yaşayanların helal ve haram kurallara sıkı sıkıya bağlı olduğu, ruhban hayatı sürdüğü biliniyor. Mısır'a gitti mi? Bazı araştırmacılar Hazreti İsa'nın Antik Mısır'daki gizli öğretileri öğrenmiş olabileceğini düşünüyor. Hazreti İsa bu yıllarda neler öğrendi, öğretileri nereden geldi?
Hazreti İsa'nın mucizeleri gerçek mi, efsane mi? Görmeyen gözleri açtı, hastaları iyileştirdi, ölüleri diriltti. Peki bu olaylar gerçekten yaşandı mı? Bilinen en büyük mucizeler, su üzerinde yürüyüş, fizik kurallarına aykırı mı? Ölüleri diriltme, Lazarus'un hikayesi gerçek olabilir mi? Beş ekmek ve iki balık, toplu hipnoz veya psikolojik bir etki mi? Hastalara şifa verme, biyoenerji mi, ruhani bir güç mü? Bu olayların bilimsel bir açıklaması olabilir mi? Çarmıha geriliş gerçekten öldü mü? Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi tarih boyunca en çok konuşulan olaylardan biri oldu. Ama işin içinde büyük sırlar var. Çarmıha gerilişin gerçek hikayesi. Pontius Pilatus Hazreti İsa'yı yargıladı ama aslında onu serbest bırakmak istiyordu. Yahudi liderler halkı kışkırtarak Hazreti İsa'nın ölümünü talep etti. Sonunda Hazreti İsa çarmıha gerildi. Hazreti İsa gerçekten öldü mü? Derin koma teorisi. Hazreti İsa ölmedi. Sadece derin bir şoka girdi ve mezardan sağ çıktı. Başka biri çarmıha gerildi mi? İslam'a göre Hazreti İsa hiç çarmıha gerilmedi. Onun yerine biri onun yerine geçirildi. Hazreti İsa gerçekten öldü mü yoksa büyük bir tarihsel yanlış anlaşılma mı? Dirilişin gizemi, ölümden geri döndü mü? Üç gün sonra mezar açıldı ve bedeni orada değildi. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Dirilişin üç farklı açıklaması. Gerçekten dirildi mi? Hristiyan inanışına göre Tanrı onu yeniden hayata döndürdü. Beden çalındı mı? Bazı tarihçilere göre cesedi çalındı ve diriliş hikayesi bir efsaneye dönüştü. Gizlice kurtuldu mu? Hazreti İsa çarmıhtan sağ kurtuldu ve gizlice başka bir yere kaçtı. Hazreti İsa gerçekten dirildi mi yoksa bu insanlık tarihinin en büyük anlatılarından biri mi? Sonuç: Hazreti İsa kimdi? Bir peygamber mi? Bir bilge mi? Bir devrimci mi? Bir efsane mi? Bu soruların cevapları belki de sonsuza kadar gizemini koruyacak. Sizce Hazreti İsa kimdi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.